Faruk, ben sana hiç güvenmiyorum.
Ya niye? Ne yaptım ben sana? Öpüştükten sonra aramadım mı, sormadım mı, ilgilenmedim mi? Kandırdım mı ben seni?
Hayır. Ee, ama işte Zeynep'le işte senin...
Ya sen bıraksana Zeynep'i. Benim sana bir yanlışım oldu mu? Ayrıca Zeynep konusunda da dürüst davranan bendim yani. Unutma ki o konuda da mağdur olan benim, unutma.
Faruk, bizim çevrelerimiz çok farklı seninle. Yani ben ayak uyduramam. Çok zor. Zaten sen de beni kendi çevrenle tanıştırmak istemezsin.
Sen beni Zeynep'le karıştırma. Alışmışsın tabii Zeynep'in seni kendisine layık görmemesine. Kendine onun küçümseyen gözleriyle bakıyorsun.
Ama yani sonuçta Zeynep değil, Nermin Hanım uydurdu o kolej yalanını. Hadi ben şu an çok çok daha kötü bir şey yapıyorum Zeynep'e. Eski nişanlısıyla birlikteyim.
Efendim Tolga.
Faruk ne haber?
İyi abicim, senden?
İyidir. Ya biz Cansu'yla bizim mekana geldik. Sen de gelsene.
Olur. Geliriz biz de.
Biz derken?
Gelince tanışırsın.
Tamam.
Hoş geldiniz Faruk Bey.
Merhabalar.
Merhaba.
Bizimkiler nerede? Heh, oradalar.
Selam.
Selam. Tanıştırayım. Emine. Kız arkadaşım.
Merhaba, Tolga ben. Memnun oldum. Biz seninle nerede tanışmıştık? Aa şeyde, doğum gününde. Şey.
Çok kalabalıktı ee, o gün. Hatırlayamıyorumdur belki, kusura bakma. Memnun oldum.
Geçsene canım.
Cansu ben de.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Ne yaptınız?
Sizin gelmenizi bekledik sipariş vermek için.
Güzel.
Ee, ben bir quesadilla alabilir miyim?
Tabii efendim. Siz?
Bakalım bakalım. Ben bir tagliatelle lütfen.
Peki. Siz efendim?
Geçen sefer seninle burada bir tatlı yemiştik. Sen çok sevmiştin. Ondan yiyelim mi?
Olur.
Güzel. Bize de iki tane rich kiss lütfen.
Tabii efendim.
Teşekkürler.
Ee, anlat Emine, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Öyle işte e, düz yaşıyoruz.
Düz. Benimle. Aşk olsun.
Yok ya e, yok Faruk'la öyle çok tek düze gitmiyor ama öyle öyle işte.
Nasıl tanıştınız?
Bir arkadaşımız vesilesiyle.
Okuyor musun?
E, bitirdim ben.
Hı.
Öyle mi? Hangi bölüm?
T M.
Pardon ben anlayamadım ama.
E, şey T M lisede Türkçe matematik. T M T S. Liseyi bitirdim, üniversiteye gitmedim ben.
Hı.
Ha lise mezunusun. Okey.
Hı. Çalışmıyorsun da tabii.
Yo, çalışıyorum.
Aa, nerede?
Bakkalımız var bizim. Ee, orada çalışıyorum.
Emine'nin ticari zekası müthiş.
Seni tavlayabildiğine göre hesapları tutuyor olmalı.
Pek şaşkın bakkal sayılmam.
Ayrıca beni tavlayan o değildi. Ben kendisini tavladım. Ve çok da kolay olmadı.
Hayırdır? O lüks arabamızın bizim buralarda altı mı çarpıyormuş Emine? Mahalleye girmeden inmişsin.
Ne diyorsun sen ya?
Zeynep'in diyorum eski nişanlısıyla takıldığını kimse görmesin mi istiyorsun diyorum.
Sen bizi gördün.
Emine benim seni aklım almıyor ha. Ben inanamıyorum sana ya. Senin o Faruk ne işin olur Emine?
Bak, bak gerçekten Nuh kaç yıllık arkadaşlığımız var. Seni üzmek istemiyorum ama söylediklerine dikkat et, tamam mı? Benim canımı sıkma. Ben seni kırmak da istemiyorum ve başından beri sana hiç ümit vermedim zaten. Sen daha teklif etmeden hayır dedim sana. O yüzden sen bana karışamazsın.
Emine bir dur. Ne olur bir dur. Bak benim şaşkınlığım sadece benim duygularımla alakalı değil ki.
Ne o zaman?
Ya Emine bu muydu ya? Hayır yani benim tanıdığım, bildiğim Emine bu muydu ya? Tamam, bu mahalleden çıkıp gideceğim bir gün dedin. Yok o insanlardan olmak istiyorum dedin. Tamam da bunun tek yolu Faruk muydu Emine ya?
Ne alakası var ya?
Nasıl ne alakası var ya?
Ne alakası var? Benim kimseyi bir şey için kullandığım yok.
Ya Emine sen hiç kendini görmüyor musun ya? Sen bir kere kaç kat daha üstünsün ondan. Bir kere sen akıllısın ne bileyim. Kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Sonra kimseye muhtaç değilsin. Güzelsin.
Faruk kim Emine ya? Ya Faruk kim ya? Zengin olmaktan başka tek numarası var mı bana söylesene.
Ya sen tanıyor musun Faruk'u?
Sen tanıyor musun?
Ben tanıyorum, sen tanıyor musun?
Nereden tanıyorsun? Nereden tanıyorsun Emine? Nereden he? En yakın arkadaşının düğünü bastığı yerden mi? Nişanlısı olarak hani. He? Oradan mı?
Hayır, daha önceden tanışıyoruz.
Nereden tanıyorsun? Zeynep tanıştırmadı mı? He? Emine nasıl içine sindirebiliyorsun? Nasıl ya? Hiç görmüyor musun? Anlamıyor musun? Zeynep'ten intikam almak için seni kullanacak bu adam. Anlamıyor musun ya? Yoksa o Faruk bu mahalleyle senle benle ne işi olur ya? Sana güzelliğini görecek kadar bile bakmaz ki o. Zeynep'e söyleyebildin mi? Ha? Nişanlısıyla takıldığını söyleyebildin mi?
Senin hayatın Mehdi'nin gölgesinde geçiyor diye benim de Zeynep'ten başka hayatım olmasını istiyorsun değil mi?
Sen zaten Zeynep'in eski hayatına ulaşmaya çalışmıyor musun Emine?
Bak Nuh, gerçekten kendini toparla. Benim canımı daha fazla sıkma. Selamı sabaha da kesmeyelim.
Özledim.
Ben de. Galiba. Sanırım.
Emine ile mi mesajlaşıyorsun?
Evet.
Ya Faruk, ben bu kızı Zeynep'in doğum gününde gördüm. Bu kız Zeynep'in arkadaşı değil mi?
Zeynep'in en yakın arkadaşı.
Ee, nedir mevzu?
Ne?
Yani şimdi sen Zeynep'in canını yakmak için mi takılıyorsun kıza? Nedir olay?
Yo. Gördün oğlum işte. Çok tatlı bir kız. Keyfimiz yerinde yani.
Faruk, bana yapma bari.
Ha.
Ben senin yanında böyle bir kız görmedim abi. He? Ya siz daha aynı yemek menüsünden yemek siparişi veremiyorsunuz. Ne konuşacaksınız? He? Söyle bana ne konuşacaksın bununla?
Tolga bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar birlikte olduğum kızların arasında en çok Emine'nin muhabbetini sevdim. Gülme oğlum. Ben de şaşkınım ama öyle.
Neden? Çünkü ortak noktanız Zeynep.
Ay taktın Zeynep de Zeynep. Bitti oğlum Zeynep meselesi. Artık Emine var. Bak ne güzel takılıyoruz, eğleniyoruz. Elleşme işte.
Zaten anca takılırsın. Evleneyim desen de baban izin vermez.
Evet. Babamın evlilik anlayışını çok iyi biliyoruz. Hanedan evliliği. Annemle de öyle evlenmiş. Sonuçları da ortada zaten.
Ben de evde Fransızca ve İtalyanca yemek isimlerini ezberliyorum. Tolga'ya selam.
Sana selam var.
Bir bu eksikti. Daha iki kere gördüğün adamın arkadaşına selam yolluyorsun. Bunlar kaleyi içten fethetme yöntemleri. Ben bunu yemem, sen de yeme. Sevmem de.
Üf, Tolga ya. Ay amma uzattın. Bir eyvallah diyeceksin, geçeceksin ya.
Eyvallah mı?
Evet.
Faruk sen bu mahallede biraz fazla takıldın galiba.
Takılıyoruz alimallah. Sıkıntı yok yani. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? E oğlum ben varoş seviyormuşum. Haberim yokmuş. <laughs>
Gül sen gül. Zeynep'i bile ilişkinizin üçüncü ayında bizimle tanıştırdın. Bu kız daha ilk günden geldi masamıza oturdu. Hayır. Ya senin Zeynep'le ilgili planların yüzünden bu kızın gözünü boyuyorsun ya da bu kız seni fena kafalamış.
Amma konuştun Tolga ya. Ne güzel takılıyoruz işte oğlum. Eğleniyoruz. Bıraksana ya. Hadi sen işine bak. Koş hadi koş. İyice hımbıllaştın. Koş, koş.
Süper, süper. Bravo. Ama giderken avlanma da.
Faruk!
Bana mı seslendin?
Sana sana bakacağım mı?
Sen kimsin?
Nuh ben.
Yani?
Senle bu Zeynep'le Mehdi'nin düğününde karşılaşmıştık bildin.
Ha. Mehdi'nin arkasında fonda uçan bir martı vardı. Hatırladım seni.
Mehdi'den o yumruğu yiyince orada öyle kalmıştım. Ben de oradan bildim seni.
Bak kardeşim. Bizim vaktimiz sizin oralardaki gibi geniş değil. Ne söyleyeceksen söyle. Mehdi mi yolladı seni?
Kendim geldim.
Yoksa Zeynep mi yolladı?
Bak Zeynep diyor hala ya. Ben Zeynep'in en yakın arkadaşı için geldim.
Emine.
Ha bak nasıl bildin. Sen nasıl bir modelsin lan? Sen utanmıyor musun oğlum? Eski nişanlının en yakın arkadaşına asılmaya.
Bak kardeşim. Biz Zeynep'le çoktan ayrıldık. Onun için benim kimseye sadakat borcum yok.
Mezhebim geniş diyorsun yani.
Allah Allah ya. Mehdi bitti, bir de şimdi yaveriyle uğraşacağız öyle mi? Sana ne oğlum benim Emine'yle aramda olandan?
Bana bak Faruk Efendi. O kız var ya o kız. Senin gönül oyuncağın değil, tamam mı?
Ben de burada durup seninle konuşacak adam değilim ama hayat işte.
Şş, gel buraya gel.
Faruk Bey. Dur karışma dur.
Sana bir kere söyleyeceğim. O kızın peşinde bir daha görmeyeceğim seni, tamam mı?
Dur bakayım. Sen Emine'den hoşlanıyor musun?
Ben armuttan hoşlanıyorum, yiyeceğim mi? Hoşlanma ne lan? Hoşlanma ne? Adam gibi sevmeyi bile bilmiyorsun değil mi?
Yok sen hoşlanmıyorsun. Düpedüz sırılsıklam aşıksın Emine'ye öyle mi?
Sana ne lan, sana ne? O kızın peşinde görmeyeceğim seni o kadar, tamam mı?
Ya hadi yürü git kardeşim. Kendi mahallende delikanlıcılık oyna. Buralarda sökmez bu işler.
Senin var ya. Senin lan buraya.
Beyefendi iyi misiniz? İyi misiniz efendim?
Öldürürüm lan seni. Uzak duracaksın o kızdan. Yürü. Uzak duracaksın o kızdan.
Hadi atın şu herifi.
Bana bak. Uzak duracaksın.
Çık dışarı çık. Atın dışarı atın.
Gel buraya. Öldürürüm lan seni.
Yürü git.
Öldürürüm lan seni.
At dışarı at. Pislik herif.
Nuh abin nerede tüfek?
Şurada abi gazete okuyor.
Nuh. Şş. Oğlum hayırdır kamuflaj yapıyorsun kendine? Oğlum ne bu hal?
Bir şey yok halimde.
Ha? Ya kardeşim bıraksana şunu. Ne bu halin? Kim yaptı sana bunu?
Oğlum bir şey yok, tamam işte. Ya bir kavgayı ayırmaya çalışırken öyle bir aradan işte iki yumruk da biz yemişiz öyle ya.
Bak bu öyle kavga mevzusu falan değil ha. Direkt sana dalmışlar. Hayırdır? Ha?
Tamam oğlum işte uzatma bak dalgana ya. Ne anlattıysam ona inan işte, Allah Allah.
Nuh şuraya otur. İnsanların yanında bağırttırma beni. Otursana kardeşim.
Tamam oğlum bir şey yok.
Celal'in adamları mı?
Yok hayır ondan değil.
Oğlum kim söylesene. Dün bana anlatmaya çalıştığın mevzuyla alakalı mı? Kardeşim biz kendi dalgamıza düştük, kusura bakma. Harbi kusura bakma yani.
Yok ya. Canın sağ olsun eyvallah.
Konuş Nuh, gözünü seveyim konuş. Kim yaptı sana bunu?
Mehdi yeter ya. Gelme üstüme olur mu? Bırak bendeki de bende kalsın birader.
Onu şimdi hesaplayacağım ben. Hemen geliyorum. Hemen, hemen geliyorum. Kemal abi, şu çayını vereyim. Bu da kaşarlın. Tamam.
Ama ben karışık tost istemiştim.
Kaşarlı değil mi? Abi kokarsın zaten, ne yapacağım bu saatte sucukluyla. Tamam.
Bize de iki çay verir misin?
Ee, iki tane çay veriyorum.
Tabii.
Emine kolay gelsin, bir bakacak mı?
Hemen geliyorum abla. İki çay size getiriyorum. Afiyet olsun Kemal abi. Ha geldim. Ne yaptık şimdi abi?
Emineciğim ne kadar tuttu?
Ee, yirmi beş demiştim değil mi? yirmi beş. beş lira. Şuradan vereyim.
Hayırlı işler yavrum, annene selam söyle.
Söylerim, sağ olun.
Bir de süt alacağım.
Süt hemen veriyorum. Şunu bir vereyim sana o sırada. Süt. Hı, tamam.
Emineciğim yazıver bunu, haftaya öderim.
Tamam. Tamam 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 ablacığım, yazıyorum.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay. Ne dedim ya ben? Hı. Ee, ay çaylar ya. Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Canım mahalledeyim. Nerede buluşalım?
Ablacığım bizim çaylar ne oldu?
Ee, abicim hemen getiriyorum. İki dakika bana bir şey yap. Ee, çok isterdim buluşmayı ama annem yok bugün. Dükkanda mahsur kaldım. Kusura bakma. Of. Az kaldı kızım. Sabret, kurtulacağım bu mahalleden. Of. Faruk.
Ne haber?
Ne işin var senin?
Ne oldu ya?
Tamam geç içeri sen.
Ne?
Geç içeri geç diyorum.
İçeri mi?
Evet. Geç. Şunları bırakıyorum böyle. Hemen geliyorum geri. Ne oldu senin suratına?
Çarptım, düştüm yani.
Kapıya mı çarptın?
Ya evet.
Neyse, ne yapıyorsun sen burada Faruk? Vallahi gitmen lazım. Bir görecek, kurban olayım.
Ya kurban olayım ne ya? Sen ne kadar tatlı bir kızsın. Hayatımda hiç kimse bana şimdiye kadar kurban olayım dememişti. Bir şey söyleyeyim mi? Sen bayağı anaç bir şeysin ha.
<laughs> Ya tamam hadi güldürme beni. Ciddi söylüyorum, gitmen lazım.
Ya niye ya? Burası halka açık bir yer değil mi? Hem bak yazıyor işte çay var, tost var. E benim karnım da acıktı. Seni de özledim.
O öyle olmuyor işte, o iş öyle. Biri görse ne diyeceğim ben şimdi?
Ya ben gerçekten sana inanmıyorum. Ya biz ayıp bir şey yapmıyoruz ki. Biraz cesur ol. Bak ben seni daha ilk günden arkadaşlarımla tanıştırdım.
Tamam da işte senin arkadaşlarınla bizimkiler bir mi? Burada biri görse hemen yargılar.
Yargılarsa beni yargılar. Ben bunu üstleniyorum. Ben hazırım. Ben bu ilişkiye sahip çıkıyorum yani. Sen?
Ben, ben de tabii ki e, sahip çıkıyorum e, ama...
O zaman sorun yok. Ah, bak bir kalktı.
Kemal abi.
Afiyet olsun Kemal abi. Teşekkürler.
Görüşürüz. Şu boşları alayım mı?
Menüde ne var?
Menümüzde e, kesediyamız vardı Faruk Bey.
Evet.
Ama bitti. Kusura bakmayın. E, agliatellemiz vardı ama malum işte mahalle şartları çok talep görmediği için kaldırmak zorunda kaldık.
Sıcak sufle var mı şöyle üstü beyaz kremalı?
Yok, kremamız bayağı paket olarak var içeride. Tost yapayım ben size.
Tost.
Hı. Domatesli, beyaz peynirli, şahane.
Mozzarella, pesto sosuyla. Ha?
Yok, bayağı salça ile.
Salça mı?
Hı.
Düz tost yapsam buna.
Tamam, düz tost. Ne içersiniz?
Çay.
Çay. Tamam.
Bize de iki çay verebilir misiniz?
Vereyim abi. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ay dikildin orada bir oturmadın karşıma.
E ne yapayım Faruk? Mahalle şartları bakıyorum kim bakıyor kim bakmıyor diye.
Mahalle şartları ha?
Evet. Ne yapıyorsun Faruk?
Ne?
Bak, buralar benzemez ha sizin oralara.
Ya buralarda insanlar nasıl flört ediyorlar? Böyle karşıdan birbirlerine el mi sallıyorlar?
Evet, el sallıyoruz biz birbirimize.
İyi tamam. Madem ki mahallende rahat edemeyeceksin, benim mahalleye gidelim o zaman. Hadi kapat şu dükkanı da gidelim.
Nereye kapatıyorum? Nereye kapatıyorum? Bakkal mı be?
Ne ya?
Gün içinde kapatılır mı? Olmaz.
Ya ne var? Ya ben senin için koca holdingi bıraktım. Burada plastik sandalyede tost yiyip çay içiyorum. Bir dükkanı mı kapatamıyorsun?
Bizim öyle sizin gibi yüz tane elemanımız yok Faruk Bey. Kendi kendimize çalışıyoruz.
İyi peki. O zaman ne yapalım? İşin bitince beni ara. Seni alayım bir şeyler yapalım olur mu?
Tamam. Ne, ne yapacağız?
Sana bir sürprizim var.
Ya işte böyle annem falan şey yapmaz ya. Çok sıkıntı çıkarır. Başka zaman mı yapsak?
Sen beni istemiyor musun ya? Ben burada seninle vakit geçirmek için neler yapıyorum?
A- hayır ya. Tamam. Ee, tamam buluşalım akşam.
Söz mü?
Söz.
Ee, borcum ne kadar?
Borcumuz yok. Bizden olsun.
Hayırlı işler.
Ay ay ay. Ama kızım ne işin var senin burada ya?
Aa, işim vardı şey yaptım. Aysel ablaya söyledim. Dükkana o bakıyor sen gidene kadar.
Bak sen Aysel ablaya bırakmış. Kızım senin bakkalda başka ne işin olabilir?
Ay benim ne işim olabilirdi mi bakkaldan başka? Ya sen bana bir şey yapma. Sen neredesin sabahtan beri? Bana takılıyorsun. Dükkanı bana bıraktın gittin.
Ay kızım öldüm öldüm ya. Ayaklarıma kara sular indi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
İyi.
Ay. Ay yemek var mı kızım?
Vallahi yeni bir şey yapmadım. Dolapta eski yemekler var. Isıtır yersin. Ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyor?
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Kızım ben anneyim. Bana söyleyeceksin nereye gittiğini. Eğer Nuh'la buluşacaksan. Tamam izin var. Onaylıyorum Nuh'u. Bak kızım, Nuh'a dedim ki kızımı üzersen bozuşuruz dedim.
Şu adamı gaza getirmeyin diyorum ya. Ben istemiyorum diyorum. Sana da söyledim. Şey yapmayın artık. Hadi ben gidiyorum.
Aferin aferin. Kız evi naz evi. Ya kızım sen nereye kaçıyorsun ya?
Ee, sinemaya.
Geçen doğum gününe gittin.
Ha, bambaşka iki etkinlik bunlar.
Kızım bu gece gece gezmeler ne oluyor?
Ya sen beni sürekli bakkalda gündüz tuttuğun için ben de gece gezmek zorunda kalıyorum. Şöyle yapalım. <laughs> Sen bana hiç dükkanı böyle bırakma. Ben de gece gezmek zorunda kalmayayım. Nasıl fikir? Ha? Öptüm seni.
Arsız. Bak geç kalma kız.
Öptüm, bay bay.
Ara bak vallahi merakla bırakma beni. Ay şuna bak ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Ne haber?
İyiyim.
Gel. Montunu alayım mı?
Olur. Bunu da böyle koyuyorum.
Olur. Sana bir sürprizim var demiştim, hatırlıyor musun?
Evet.
Gel bakalım beğenecek misin?
<laughs> Nereye gidiyorum?
Şu tarafa.
Tamam. Nerede? Tamam.
Tatam.
Sen mi hazırladın?
Evet.
Hepsini mi?
Evet, kendi ellerimle hazırladım.
Ay be.
Ve bu gece içinde bunu seçtim. Umarım beğenirsin.
De ben içmeyebilirim. İçmesem daha iyi olur.
Ya olur mu? O kadar hazırlık yaptım. Bir kadeh içersin.
Tamam, bir kadeh içeriz.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Güzel. Çok güzel.
Hı? Dur doldurayım.
Aa, içmeyeceğim.
Niye ya?
E, kaç tane içtim? Bir tane içeceğim dedim.
E daha ikinci içiyorsun. Araba mı kullanacaksın?
<laughs> Hayır da işte onun alışkın değilim ben.
Bir şey olmaz ya, ben yanındayım. Merak etme, güven bana.
Tamam, bir tane. Bu son.
Tamam.
Az koydum.
Ah, güzelliğine. Nasıl olmuş?
Çok iyi. Gerçekten.
Sevdin mi?
Hı hı.
Güzel. En öndeyim böyle paldır buldur paldır buldur koşuyoruz böyle.
Ne sen en önde.
Tabii ben önde, kim olacak? <laughs> Kapıyı bir açtık, kim var içeride?
Müdür sakın deme.
Müdür.
Müdür mü? <laughs> Ya ama olamaz böyle bir şey. Sen böyle bir çocuk değilsin ki.
Niye ya?
Ne ya değil.
Oradan nereye?
<laughs>
Disipline. İyi misin?
Birazcık başım döndü gibi.
İyi misin?
Hmm, şöyle bir dakika. Şöyle bir gideyim ya.
Nereye? Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? <laughs>
Sen mutlu değil misin?
Mutluyum.
Ee, konu komşu görür diye mi korkuyorsun?
Ya sen bunu <laughs> taktın. Ben öyle bir şey demedim ki. Sen dedin. Hı.
Emine,
Hı.
Ben senden hoşlanıyorum demiştim ya. Galiba o kelime yeterli gelmiyor.
Ne gibi?
Yani bizim aramızdaki şey hoşlanmaktan çok öte.